Ece biliyorsun niye gittim.
Bu kadar.
Hayır sen de gayet iyi biliyorsun.
Süper.
Emir Bey, Emir Bey.
Abi işte oyun zekası diye buna diyoruz.
Nakliye firmasından yetkililer gelmiş sizinle görüşmek için şu anda aşağıda bekliyorlar.
Yo.
Öyle mi?
Hayır tamam ben öldürünce 2 kill sana geldi.
Tamam o zaman geliyorum ben.
Peki efendim.
Hayır benim 3 killim vardı zaten 4 kill oldu.
Babam ya babam. Babam adam kalp krizi geçirdi bana ihtiyacı vardı.
Kanka ben takımların sonuncusunu vurdum diye üçü de bitti.
Benim İstanbul'da kalmam lazımdı.
İkisi sana geldi biri bana.
Bütün hayatım değişti benim.
Ay ben de değiştirirdim bütün hayatımı.
Bak kill sayını.
Ya sen bana deseydin benimle gel diye ben işimi, gücümü, kariyerimi, her şeyimi bırakır seninle gelirdim.
Bak burada kaç tane loot var.
Hiçbir şey senden daha değerli, daha kıymetli değildi ki.
Yok kanka. Benim zaten 3 killim vardı. Bunu bitirdim 4 oldu.
Ama sen
Oo.
bahanelere sığınıp kaçmayı tercih ettin.
Ne istersen var adamlar orada.
Hayır.
Hala kaçıyorsun ha.
Kaçmıyorum.
Hızlı bir loot.
Bizim ilişkimiz zaten bitmişti Ece. Sen kabul etsen de etmesen de bitmişti.
Bitmişti.
Evet bitmişti.
Tek başına mı verdin sen bu kararı?
Buraya git git git.
Ya benim senin için hiç mi değerim yoktu ya?
Kalkanı ver.
Bu kadar mı değersizim?